Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosunda daha birlikteyiz. Oğlumla V S atmaya devam ediyoruz. Bu üçüncü V S atmamız. İlk V S'de oğlum kazanmıştı beş üç. İkinci V S'de ben kazandım ve son V S oyunumuz bu. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Yine beş oyun yapacağız. beş maç oynayacağız. Ee, bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar yine aynı harita üzerinden bir iki ufak değişiklik yaptı oğlum. Yine aynı haritada e, V S atacağız. Haydi bakalım hızlıca başlıyoruz. beş olan kazanacak arkadaşlar.
Watch the birdie!
Ben Janet karakteriyle oynuyorum yine. Oğlum ise bu sefer değiştirdi. Gale karakteriyle oynayacak. Oy.
You clearly aren't a fan.
Kaçtı. Şu muydu? Oy, bunu yanlış yere gidiyorum yine. Geri ışınlanak. Allah Allah Allah, yine geldi bak, bu yine geldi ya bu robot. Ya kardeşim.
You clearly aren't a fan.
Sana bak, bana yumruk atıyor. Bana yumruk atma dedim bak. Yoksa seni cezalandıracağım yani böyle bak. Gel bakalım. Fıtı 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 fıtı. Gel. Hadi. Gel. Bir tane daha.
No, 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 no.
Bir tane daha.
Not groovy.
Bir tane daha aldık. Allah, alamadım. Ne oldu? Güç.
Yeah, yeah, yeah!
Allah Allah, Allah'tan almadı oğlum. Güzel bir atak yaptı oğlum. Pro Eren bir oldu. Ben ise arkadaşlar Warrior sıfır. Maç devam ediyor. Bir sonraki maçımıza devam ediyoruz. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Pro Eren ilk maçını aldı.
Watch the birdie!
Bunu onun yanına bırakmayacağım. Onu var ya. Bak. Şimdi. Aha, yine ışınlandı ortaya. Şimdi gideceğim orada. Öldürecek beni, olmaz. Hop. Ben en iyisi buradaki küpleri alayım şöyle. Hop. Hop. Bir tane de hop. Hoppala. Şunları da alalım. Bunları da alalım. Bunu da alalım. Oh. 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 Bunu da aldık.
You clearly aren't a fan.
Işınlan buraya tekrar.
Neredesin sen? Hadi çık karşıma.
Seems unfair since I'm rocket powered.
Aha. Aa, bu sefer rahat öldüremeyeceksin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. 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 Ay ay ay. Ay ay ay. Ya bir git be robot ya.
What a dork!
Anam. Anam çok çok iyi oynuyor. Çok. Oo. Öleceğim. Yani şu an osuruyla beni öldürecek neredeyse.
You clearly aren't a fan.
Hayır.
I'm playing along the dark.
Hayır.
People to the building.
Ah be. Son anda yine tokatladı beni. Pro Eren iki, Warrior sıfır. Maç devam ediyor. Biraz daha kontrollü oynamam lazım. Bu maçı vermeyeceğim. Devam ediyoruz.
Brace for impact.
Bayağı geliştirmiş kendini Pro Eren. Arkadaş bu nedir ya? Oğlum insan babasına biraz acır ya. Böyle zalım gibi vurulur mu ya babaya? Bak. Yine bu. Bak sana ne dedim? Gelme peşimden. Bana yumruk atma. Bana yumruk atma diyorum bak. Bana yumruk atarsan. Ana. Ana ana ana. Ay. Hop. Bir tane daha. Hop. Bir tane. Ay de, denk gelmiyor. Oo. Allah güzel geliştirmiş kendini.
Ice in my veins.
Bak bak bak. Hop. Bir tane daha. Gel. Hadi. Ne oldu? Hop. Aa. Şu kaçış yönüne doğru bir tane denk getirdik.
Not groovy.
Bir tane daha. Uy. Lan. Ay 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 ay.
Seems unfair since I'm rocket powered.
Be, bir tek sen eksiktin ha. Gel sen de gel. Aha sonunda. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Bombacı. Dur ben şunu alayım öyle gideyim. La bir dur la bir dur la. La oğlum sen uf. Uy. Hadi bakayım. Hadi. Sıkıştın mı? Ha?
Let's reach for the stars, baby.
Uf. Uy. Uy. Bir tane daha. Harika. Hop. Sıkıştı. Sıkıştı oğlum. Oy.
Ve son anda, son anda risk aldım. Durum Pro Eren iki, Warrior bir. Muhteşem bir maç oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok çekişmeli. Devam ediyoruz.
Flying high as a kite and ready to fight.
Durum iki bir. Pro Eren önde arkadaşlar. Ya şu neredeydi? Hangisiydi? Şu öndeki mi? Arkaya gidiyordu. Karıştırıyorum. Evet güzel. Tamam, doğru yere geldik. Şu beşini birden yine alalım. Hop. Hoppa. Hop. Üf. Hoppa. Yuhu. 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 Robotçum sen ne yapıyorsun burada ya? Delirdin mi sen? Ha? Bak. Allah.
Not groovy.
Bak. <laughs> Öldürebilir misin beni?
Let's reach for the stars, baby.
Ana bu burada kaldı benim. <laughs> Aa geri gitti. <laughs> Hayır. Anam. Ay. Aa geri geldim. Allah'ım ölüyorum. Hayır. Hayır. Zehirli bulutlarda ölüyorum. Ölmedim.
Flip side.
Ah fırsatçı seni. Seni. <laughs> Fırsatçı küçük çocuk seni. <laughs> Durum üç bir. Arkadaşlar Pro Eren üç, Warrior bir. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza devam ediyoruz. Durum üç bir önde.
This is your pilot speaking.
Hemen hızlıca alalım şunları tekrar. Uy, hop, hop, uf. Oo, beşi birden yine. Arkadaş orada beklemiş beni. Geri gelmemi. Bildin tokatladı orada beni ya. Vay uyanık seni vay. Vay seni. Gel lan buraya. Seni biraz dolaştıralım burada gel. Hadi gel, gel beraber burada biraz dolaşalım. Böyle bak. Görüyorsunuz zehirli bulutlarımız da var. Manzaramız güzel. Tamam mı? Aha. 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 Öldüreceğim. Hehe, alırsın sen onları. Hop. Öne, oo, önüne doğru. Gel gel, sıkıştırdım seni. Bittin sen. Hoppa. Hop. Lan robot bir git Allah'ını seversen git. Ya ya. Ne güzel sıkıştırmıştık ya. Ya abi git. Bak ya. Tam bir terbiyesiz ya.
Bak. Aha. Aha. Geliyor. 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 Oo, yine efsane bir maç oldu arkadaşlar. Pro Eren üç, Warrior iki. Şahane bir maç oldu bu. Havada bombaladım var ya. Havada, havada. Az kaldı. üç iki önde şu an.
Flying high as a kite and ready to fight.
Çok iyi oynuyor. Aha. Yine bu. Ya kardeş. Sen beni çok mu seviyorsun ya? Heh, gel. Gel. Gel beraber zehirli bulutlara gidelim mi? Gel. Bak gel burada şimdi bak sana neler yapacağım bak. Gel. Dur bakayım sen de gelecek misin?
Clearly aren't a fan.
Ah, zehirli bulutlarda öleceksin. Ha işte böyle. Adamı zehirli bulutlarda öldürürüm böyle, tamam mı? Benimle uğraşma bir daha. Ha. Hadi bakayım. Nerede bizim bıcırık? Uuu.
You clearly aren't a fan.
Allah. Gel gel. Oh oh. Hoppa. Ay ay. Aman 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 aman. Heh. Bak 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 yanlış.
I'm on another level.
Lan. Uf uf. Hadi. Lan bir tane daha. Oh. Aa sıkıştı vallahi. Allah Allah Allah. Anam son anda. Oh. Son anda altı arkadaşlar. Warrior üç, Pro Eren üç. Eşitlik sağlandı arkadaşlar. Son anda ben aldım. Devam ediyoruz. Çok çekişmeli bir maç oldu gerçekten. Tam bir rövanş maçı arkadaşlar. Devam edelim evet. Pro Eren. Hazır mısın? Hazır. Durum üç üç.
Watch the birdie.
Efsane bir çekişme oluyor arkadaşlar. Hiç bu kadar hırslı görmemiştim oğlumu. Aa, aa, aa. Anam buradaymış. Terbiyesiz. Hadi. Anam. Sıkıştı. Haydi bakayım. Oy oy acıdım ama ha şimdi ha. Acıdım sana. Ay nereye gidiyorsun?
Let's reach for the stars, baby.
Oradan gidiş var mı? Varmış. Hadi neyse acıdım sana. Demek benim küplerimi çalıysan ha? Böyle sana bu küpleri verir miyim ben? Babanın küpleri bunlar. Heh. Hop. Hop.
I'm groovy.
Haydi bakalım. Anam anam. Anam korktum yine burada bekliyor diye.
Gel bakalım, gel bakalım. Nereye kaçacaksın bakayım?
I'm playing among the stars.
Burada değil. Aha yine. Yine bu robot. Gel gel, seni yine zehirli bulutlarda öldüreyim de kendine gel. Gel. Hadi gel. Ana. Ana. Aha. Uy.
You clearly aren't a fan.
Hayır. Gel lan buraya, gel gel. Oh. Aha.
Not groovy.
Ha ne oluyor? Aha. Allah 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 Allah, kaçma kaçma. Kaçma. Neyse geri gideyim ben. Ay. Aa! Son anda kurtardım var ya. Uh. Allah, denk getiremedim.
I'm playing among the stars.
Hadi sana. Aha. Aha. Durum Warrior dört, Pro Eren üç. Arkadaşlar inanılmaz çekişmeli. Şahane bir maç yine oldu. Devam ediyoruz. Haydi göreyim seni Pro Eren. Hadi bakalım eşitliği sağlayacak mı?
Watch the birdie.
Ben böyle çekişmeli maç görmedim yani. Aha. Hop. Bak böyle ölürsün bak. Bak. Kaçış yerine doğru atarım öyle ölürsün bak. Aha. Ha, şimdi oraya gelsem öldürürüm seni ama baba yüreği işte dayanamıyor.
Yeah, yeah,
Neredesin sen? Bak yine geldim. Arkadaş bak seni zehirli bulutlara götürür öldürürüm bak. Bak sen biraz kafan çalışmıyor senin. Ben nereye gitsem oraya gidersin. Ah, gel buraya hadi. Hadi bakayım. Bana yumruk atıyor yine ya. Heh, gel bak. Bu sefer öleceksin. Hadi gel bakayım. Allah, ben öleceğim şimdi. Ya hadi öl be. Aa, ah, ah, ah. Oh, oh.
R I P to me.
<laughs> Aa, inanamıyorum. Boksör öldürdü beni. Ah be boksörüm be. Arkadaşlar Pro Eren dört, Warrior dört, skor berabere. Büyük mücadele, son maç. Son maç devam ediyor. Haydi bakalım. Ah be robot.
Brace for impact.
Sen ne yaptın böyle bana ya? Ya senin var ya robot. Bir daha karşıma çıkma, tamam mı bak.
I'm high.
Aha.
You're low.
Pro Eren dört, Warrior beş, o da benim gibi e, zehirli bulutlara mı öldü bilmiyorum. E, Ra, boksör öldürmüş galiba. O da <laughs> benim gibi boksör tarafından öldürülmüş. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta bu bir oyun. Eğlenceli maçlar yaptık. Komik maçlar oldu. E, bir başka Brawl Stars videosunda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna.